Edirne'deki rakamlarla ilgili hiçbir zaman bugüne kadar ne valilik ne İl Sağlık Müdürü hiçbir açıklama yapmadı. Ama AK Parti'nin milletvekili her şeyi biliyor. Ben C H P il başkanıyım, ana muhalefet il başkanıyım, hiçbir şey bilmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, basın mensuplarına yaptığı açıklamada yurt dışına çıkacak vatandaşların P C R testi için kuyruklar oluşturduğunu, testin ücreti konusunda da şikayetler aldıklarını belirtti.
Testlerle ilgili rakam fiyatlar arttı. Gümrükteki vatandaşlarımızın ciddi anlamda işte kuyrukta beklediği, bu anlamda bayağı bir beklenti var. Gelen, yurt dışına çıkacak olan birçok vatandaş arıyor. Bununla ilgili yardım istiyorlar ama yani şimdi sağlıkla ilgili olan kısmında sadece bu işin ekonomik boyutuna bakabiliyorsunuz. Yani biz bilim insanı değiliz, biz siyasetçiyiz. Yani o testin yapılması gerekiyorsa yapılması gerekiyordur ama devlet şunu yapmalı. Yani bu insanlar bu testi en uygun imkanlarla yapmalı. Yani yüz on liralık testi iki yüz lira, iki yüz elli lira yapıyorsanız biz işin bu tarafına bakarız. Yani bir hizmet verecekse veririz.
Pekcanlı, son günlerde Edirne'de koronavirüs vaka sayısında artış olduğunu ancak yetkililer tarafından açıklanmadığını söyledi.
Edirne'deki rakamlarla ilgili hiçbir zaman bugüne kadar ne valilik ne İl Sağlık Müdürü hiçbir açıklama yapmadı. Ama AK Parti'nin milletvekili her şeyi biliyor. Ben C H P il başkanıyım, ana muhalefet il başkanıyım, hiçbir şey bilmiyorum.
Size de mi söylenmiyor?
Biz sorduğumuz zaman da söylemiyor. Ben sormaktan vazgeçtim zaten. Ama duyuyoruz. Emin olduğumuz kaynaklardan duyuyoruz. Sayı artıyor. Özellikle bayram tatilinde Saros Körfezi'ne bir milyon civarında e, vatandaşın gittiği ve e, muhtemelen üç beş gün sonra bunların artık e, yansımalarını göreceğiz. İnşallah e, pozitif anlamda böyle bir şey görmeyiz. Yani hastalık sayısının artmasıyla ilgili. Ama e, Saros Körfezi'nin ciddi bir e, sıkıntı yarattığını duyuyorum ben. Yani Edirne'de birçok insanın, yani pozitif çıkan birçok insanın evde tedaviyle ilgili eve yollandığını biliyorum. Hastanede yatan insanları biliyorum. Ama bizim bildiğimiz, e, tabii resmi kanaldan bize bilgi gelmeyince sadece ben bildiğimi rakamsal olarak da kendime saklamak zorundayım. Size burada bir ağızdan açıklama yapamam. Yani belki iktidar partisi milletvekili olsam bunu söylerdim. Ama diğer illere göre il başkanlarıyla da görüşüyorum. Edirne'nin durumu e, biraz daha iyi. Edirne'li vatandaşlar biraz daha dikkat ediyor. Ben yani gözle gördüğümü de saklayacak halim yok. Maskedir. Mesafe anlamında bazı ortamlarda mesafeyi kollayamayabiliyorsunuz şu an olduğu gibi ama dışarıda ben maskesiz gezen çok insan görmedim.